Merhaba boğalar, Haziran ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Cheico'dasınız efendim. Haziran ayına girerken gökyüzündeki güçlü etkileşimler boğa burçlarını derinden etkileyecek. Koç burcuna düşen gezegen yerleşimleri ve açılar boğa burçlarının bilinçaltı, içsel dünyaları, spiritüel yönleri, sosyal çevresi ve maddi planlarını tetikliyor. Şimdi bu giriş enerjilerine bir bakalım. Güneş ve Merkür İkizler Burcu'nda kavuşum halinde. Bu kavuşum boğa burçları için özellikle maddi konuları, kazançları, değer algısını ve öz saygıyı gündeme getiriyor. Para kazanma yollarınız, yetenekleriniz ve sahip olduklarınıza bakış açınız değişebilir. Yeni gelir kaynakları bulabilirsiniz. Merkür'ün burada olması finansal konularda sözleşmeler, ticari görüşmeler, alışverişler ve yatırımları arttırabilir. Ancak harcamalara karşı temkinli olun, hızlı kararlar yanlış olabilir. Bu dönemde parayla olan ilişkinizi sorgulayıp yapılandırmak önemli. Mars ile Ay, Mars ise Ay ile kavuşumda Aslan Burcu'nda ev, aile, içsel güvenlik ve köklerinizle ilgili bir hareketlilik veya duygusal yoğunluk getirebilir. Mars aile içinde gerginlik veya çatışmaları tetikleyebilir. Özellikle ebeveynlerle veya ev içi düzenlemeye ilgili konularda sabır gerekebilir. Ay burada duygusal tepkileri büyütebilir. Aynı zamanda ev değişikliği, taşınma, dekorasyon gibi eylemler için güçlü ama dikkatli bir zaman olmalı. Duygusal olarak güvenlik ihtiyacınız da artabilir. Satürn ve Neptün Koç burcunda kavuşumda. Bu derin ruhsal kavuşum boğa burçlarının iç dünyasında büyük bir dönüşüm başlatıyor. Korkular, bağımlılıklar, bırakılması gereken kalıplar veya kapanmamış duygular, döngülerle yüzleşme zamanı olabilir. Aynı zamanda spiritüel gelişim ve bilinçaltı temizliği açısından da çok etkili. Rüyalar derinleşebilir, sezgiler artabilir. Kendinizi yalnız hissetseniz bile bu yalnızlık iyileştirici olabilir. Meditasyon, içe dönüş ve ruhsal terapi çalışmaları için de mükemmel bir zaman dilimi. Venüs ise Koç burcunda. Venüs burada gölgede çalışır. Gizli aşklar, platonik ilişkiler veya duygusal karışıklıklar gündeme gelebilir. Aynı zamanda sanat ve yaratıcılık içe dönebilir. Bu dönem kendi sevgi dilinizi ve öz şefkat seviyenizi keşfetme zamanı olabilir. Geçmiş ilişkilerle ilgili temalar, kapanışlar da olabilir. Sevgi konularında kurban, özveri döngüsüne girmemeye dikkat edin. Gizli ilişkilerden uzak durmakta fayda var.
Plüto ise Kova burcunda retro, kariyer ve toplumsal imaj alanında büyük bir dönüşüm süreci içindesiniz. Retro etkisi geçmişte attığınız adımların sonuçlarını önünüze getirebilir. Üstlerle, otoritelerle ilişkiler dönüşebilir. Bu dönem aynı zamanda kendi gücünüzü nerede bastırdığınızı ve mesleki hayallerinizi nasıl yeniden yapılandırabileceğinizi gösteriyor olacak. Kariyerde netlik için içsel çalışmaya yönelin. Eski işlerle ilgili bir kapanış ya da tekrar gündeme gelebilir. Jüpiter ile Satürn arasında bir kare açı oluşuyor Haziran ayı başında. İdealler ve gerçekler arasında gerilim yaşanabilir. Özellikle sosyal çevreniz, hayalleriniz ve ruhsal arınma ihtiyacınız arasında denge kurmanız gerekebilir. Bir yandan özgürleşmek isterken diğer yandan bazı sınırlamalarla yüzleşiyor olabilirsiniz. Bu dönem çevrenizi ve hedeflerinizi yeniden gözden geçirmek ve ayıklamak için çok uygun. Fazla büyük hedeflere ulaşma baskısı yerine adım adım ilerlemek en sağlıklısı. Venüs ile Jüpiter arasında uyumlu bir açı var. İçsel dünyanızı besleyecek bir ruhsal açılım yaşanabilir. Aynı zamanda geçmişten gelen bir aşk ya da iyileşme süreci sizi hem duygusal hem ruhsal olarak büyütebilir. Yaratıcılığınız ve sezgileriniz artabilir. Ruhsal rehberlik almak, bir niyet çalışması yapmak ya da bir affetme ritüeli uygulamak için harika bir dönem olabilir. Ayrıca maddi konularda beklenmedik destekler de gelebilir. Haziran ayına hem içsel hem maddi dünyanızı yapılandırma ve dengeleme çabalarıyla giriyorsunuz. Bir yandan ruhsal ve duygusal geçmişi şifalandırırken diğer yandan maddi kaynaklarınızı güçlendirme ihtiyacınız artıyor. Aile içindeki olası çatışmalar sizi yorabilir ama bu süreç size içsel olarak olgunlaştıracaktır. Kapanışlar, arınmalar, yüzleşmeler sonrasında Haziran ayına giriş yapıyoruz. Eski planlarınız yeniden gündeme gelebilir. Sabırlı olun, kendinize sevgiyle yaklaşın. Şimdi Haziran ayının astrolojik gündemine geçelim. Ama astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Haziran iki bin yirmi beş Boğa burçları için önemli içsel farkındalıklar, kariyer temalarına odaklanma ve maddi güvenlik arayışıyla şekillenen bir süreç vaat ediyor.
üç Haziran'da Ay ve Güneş arasında bir kare açı oluşacak. Bu kare Boğa burçları için duygusal olarak zevkler, hobiler ve aşk hayatıyla ilgili bazı gerginlikler getirebilir. Beşinci evdeki ay yaratıcı ve duygusal yönlerinizi ön plana çıkarırken ikinci evdeki Güneş maddi güvenlik, kazanç ve değerlerle ilgili bir vurgu yapıyor. Bu dönemde finansal güvenliğinizi arttırmak için sevdiğiniz şeyler uğruna bazı fedakarlıklar yapmanız gerekebilir. İkisi arasındaki kare, duygusal tatmin ile maddi güvenlik arasında denge kurma gerekliliğini gösteriyor. dört Haziran'da Neptün durağan pozisyona geçiyor ve retroya hazırlanıyor. Neptün'ün retroya hazırlık aşamasında olduğu bu dönemde içsel karmaşalar, bilinçaltı korkular veya hayal kırıklıkları yaşanabilir. Boğa burçlarını etkileyebilir. on ikinci evdeki Neptün ruhsal temizlik ve bilinçaltı kalıplarla yüzleştirmeyi gerektirirken bu gizli kalmış duygusal meselelerin ortaya çıkabileceği bir zaman dilimi de olabilir. Kendi içsel gerilimlerinizle barışmak, meditasyon ve terapi gibi yöntemlerle içsel huzuru bulmak gereken önemli bir dönem. beş Haziran'da Merkür ay düğümleriyle bir tek kare açı kalıbı oluşturuyor. Bu güçlü tek kare boğa burçlarını finansal ve yaratıcı konularda önemli bir seçim yapmaya zorlayabilir. İkinci evdeki Merkür, maddi değerler, güvenlik ve kişisel kaynaklar hakkında yoğun düşünmeyi gerektiriyor. Beşinci evdeki Güney ay düğümü hobiler, çocuklar, kişisel zevkler üzerinde geçmişle ilgili kalıpların devrede olduğunu gösteriyor. Kuzey ay düğümü on birinci evde toplumsal bağlar ve arkadaşlıklarla ilgili büyük bir dönüşüm sürecini işaret ediyor. Kendi değerinizi ve önceliklerinizi doğru belirlemek için sosyal çevrenize ve grup ilişkilerinize dikkat etmeniz gerekebilir. altı Haziran'da Satürn-Neptün kavuşumu, Koç burcunda biliyorsunuz kavuşumdalar. Jüpiter'den kare açı almaya başlayacak. Bu kavuşum boğa burçları için içsel dönüşümü ve kişisel büyümeyi zorlayan bir etki yaratabilir. on ikinci evdeki Satürn ve Neptün ruhsal anlamda bir kapanış, gizli kalmış meselelerin gün yüzüne çıkması, gizli düşmanlıklarının birden ortaya dökülmesi anlamına gelirken, Jüpiter'in ikinci evdeki pozisyonu maddi güvenliğinizi sağlamlaştırmaya yönelik bir büyüme arzusunu tetikliyor. Ancak bu büyüme içsel engeller ve ruhsal temizlikle birlikte gelecektir. Özellikle finansal güvenlik ve kişisel değerlerinizle ilgili içsel bir denge kurma gerekliliği var. Kişisel dönüşüm maddi kazançların önünde yer alıyor.
yedi Haziran'da Plüto, Ay ve Venüs arasında bir tek kare açı kalıbı oluşuyor. Bu tek kare boğa burçları için kariyer, ilişkiler ve kişisel imajla ilgili önemli bir dönüm noktası olabilir. onuncu evdeki Plüto, kariyer hedeflerinizle ilgili derin bir değişim ve güç mücadelesine işaret ediyor. Ayın yedinci evde etkisi ilişkilerde duygusal krizler ve ilişkisel dönüşümleri tetikleyebilir. Venüs'ün birinci evdeki pozisyonu ise kişisel imaj, dışa vurum ve estetikle ilgili vurguları gündeme getiriyor. Bu dönemde kariyerle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. İş hayatınızda prestij kazançları yaşanabilir ya da eş partner ilişkileri konusunda önemli değişimler yaşayabilirsiniz. dokuz Haziran'da Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor ve Jüpiter'le kavuşuyor. Merkür, Jüpiter e, üçüncü evinizde, Satürn ve Neptün ise on ikinci evinizde. E, çok tatlı da bir kare yapıyor bunlar. Bu kavuşum boğa burçları için zihinsel genişleme ve iletişimle ilgili olumlu bir etki yaratıyor. Üçüncü evdeki Merkür ve Jüpiter yakın çevreyle, kardeşlerle ve iletişimle, sosyal medyada olabilir, ilgili konuları aydınlatacaktır. Öğrenme, yazma ve zihinsel projelerde başarı elde etme fırsatları olacaktır. Ancak Satürn ve Neptün'ün on iki evdeki kare açısı bilinçaltı engellerin bu zihinsel genişlemeyi engelleyebileceğini gösteriyor. İçsel sesinize kulak vererek gereksiz endişe ve korkuları aşmanız gerekecektir. on Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. Jüpiter'in üçüncü evdeki transiti boğa burçları için zihinsel genişleme, iletişimde büyüme ve çevreyle olan bağları güçlendirme fırsatları sunuyor. Bu dönemde öğrenme süreçleri, yazılı projeler, seyahatler ve yakın çevreyle olan ilişkilerde büyük bir gelişim yaşayabilirsiniz. Kardeşler ve komşularla ilişkilerde de olumlu bir iyileşme söz konusu olacaktır. Her şeyden önce zihinsel keşifler ve bilgiye olan açlığınız artacaktır. Haziran ayının ilk on günü finansal güvenlik, içsel dönüşüm ve kişisel değerler üzerine derinlemesine düşünme sürecini sunuyor. Duygusal hayat, kariyer, iletişimde büyük değişimler yaşanabilir. Maddi güvenlik ve kişisel değerler ön planda olsa da ruhsal gelişim ve içsel denge sağlamada bu alanlarda kesin çözümler bulmak zor olabilir. on bir Haziran'da Yay burcunda bir dolunayımız var ve ay düğümlerine kare açıda bu dolunay. sekizinci evdeki bu dolunay ortak finansal konular, miras, kredi, borçlar, eşin parası, başkalarından gelen destekler ve ruhsal derinlikle ilgilidir. Ay düğümlerine yaptığı bu kare E, bu konularda kadersel farkındalıklar, krizler ya da netleşmeler getirebilir. Bir borç ya da finansal yük sona erebilir ya da ödeme zamanları gelebilir. Eşin ya da ortağın gelirleriyle ilgili gelişmeler olabilir. Psikolojik olarak bir şeyleri bırakma, kabullenme ve dönüşme zamanı da olabilir. Bastırılmış korkular ya da güvensizliklerle yüzleşebilirsiniz. Cinsellik, bağlılık ve güven temalarında aydınlanmalar olabilir. Bu dolunay size kontrolü bırakmak ve teslim olmak temalarını öğretmek istiyor. on dört Haziran'da Venüs ve Lilith karşıtlığı var. Aynı zamanda Ay ve Chiron arasında da bir kare açı var. E, ilişkilerde ben mi biz mi çatışması yaşanabilir. E, siz kendinizi ortaya koymak isterken karşınızdaki kişi sizden uzaklaşabilir ya da sizi baskılayabilir. Özellikle ikili ilişkilerde güç savaşlarına dikkat edin. Kiron'un on ikinci evde olması geçmişten gelen ama bastırılmış bir travmanın tetiklenmesini gösterebilir. Ayın dokuzuncu evde olması bir seyahat, akademik konu veya inanç çatışmalarıyla e, bu yaraları görünür kılabilir. Bu karşıtlık ve kare sizin hem kimliğinizi hem ilişkinizi yeniden tanımlamanıza neden olabilir. on yedi Haziran'da Mars Başak Burcu'na geçiyor ve Uranüs'te bir kare açı yapıyor. Mars beşinci evinize geçecek. Aşk hayatınızda hareketlilik, tutku, bazen agresyon getirecektir buraya. Yaratıcılığınızı ortaya koymak, projelere cesaretle atılmak isteyebilirsiniz. Çocuk sahibi olma, çocuklarla ilgili konular gündeme gelebilir. Uranüs ise uzun zamandır birinci evinizde sizin kişisel devriminizi hazırlıyor. Bu kareyle birlikte aşk ilişkilerinde ani başlangıçlar veya kopuşlar olabilir. Kendinizi ifade etme biçiminiz ve özgürlük isteğiniz artabilir. Risk alma eğiliminiz yükselebilir ve bu hem olumlu yaratıcı sonuçlar doğurabilir hem de dikkat gerektirir. Estetik müdahale, görünümünüzde ani değişiklik arzusu tetiklenebilir. yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç'e geçiyor ve Jüpiter'le kavuşuyor. Üçüncü evde gerçekten, gerçekleşen bu kavuşum iletişim, eğitim, kardeşler, kısa yolculuklar ve zihinsel faaliyetlerle ilgili olacak. Büyük bir öğrenme, yazma, anlatma sürecini başlatabilir. Mesela kitap yazmak istiyorsanız çok uygun bir dönem. Yeni eğitimlere katılabilir, projelerde parlayabilirsiniz. Kardeş ya da yakın çevreyle ilgili güzel haberler alınabilir. Sosyal medyada ya da yazılı içeriklerde başarı şansı doğacaktır. Ulaşım araçlarıyla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Yeni bir araba alınabilir, bir kısa seyahat planı yapılabilir. Zihinsel olarak kendinizi güçlü hissedeceksiniz.
yirmi iki Haziran'da Ay Venüs'le Boğa burcunda kavuşacak. Aynı anda Güneş ve Jüpiter Yengeç'te kavuşumda, Satürn ve Neptün ise Koç burcunda kavuşumda. Bu kavuşumlar arasında sert açılar var. Yani duygular yüksek ama karar vermek zor gibi bir anlamı var. E, kendinizi güzelleştirmek, duygularınızı göstermek, ilişkilerde yakınlık kurmak isteyebilirsiniz. Ancak e, içsel dönüşümleriniz, e, arkadaş çevreniz ya da sosyal bu baskılar bu içsel süreci zorlaştırabilir. Aynı zamanda kendinizi bir yandan ifade etmek, bir yandan da nasıl görünüyorum, yeterince kabul görüyor muyum gibi sorularla boğuşabilirsiniz. Sosyal medya, grup ortamları veya arkadaşlar üzerinden gelen eleştiriler içsel kırgınlık yaratabilir. Öz değerinizi ve sosyal kimliğiniz ve içsel dünyanız arasında denge kurmak önemli olacak. yirmi beş Haziran'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bu yeni ay yeni kararlar ve başlangıçlar getirir. Bu sefer üçüncü evinizde yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Kardeşlerle ilgili yeni bir gelişme olabilir. Kısa yolculuklar veya taşınma planları yapılabilir. İletişim odaklı bir iş veya proje başlangıcı olabilir. Ancak Satürn ve Neptün kavuşumunun on ikinci evden yaptığı kare açı, iç dünyanızda bazı e, hayal kırıklıkları ve baskılar olabileceğini ve projelerinizi paylaşmak konusunda çekimserlik ve kararsızlık yaşayabileceğinizi, hayal kırıklıkları veya uzlaşmalar olabileceğini ya da gizli düşmanlarınızın gelişiminize engel olduğunu hissedebilirsiniz. Yeni adım atarken kiminle yürüdüğünüze dikkat etmelisiniz. yirmi yedi Haziran'da Merkür Aslan Burcu'na geçiyor ve Ay ile kavuşacak ve Plüto ile de karşıtlık yapacak. Merkür ve Ay dördüncü evinizde yerleşiyor. Aile iletişim, içi iletişim yoğunlaşabilir. Ebeveynlerle ilgili konuşmalar yapılabilir. Taşınma, evle ilgili haberleşmeler, sözleşmeler veya ev içi kararlar, dekorasyonlar gündeme gelebilir. Ancak Plüton'un onuncu evdeki karşıtlığı kariyerle ev arasında çatışmalar yaratabilir. Aile baskısı veya geçmişten gelen otorite sorunları gündeme gelebilir. Evde huzur isterken dışarıda kontrol savaşları yaşanabilir. Evde kendinizi ifade etmek, duygularınızı net şekilde anlatmak bu dönemde zor ama çok kıymetli olacaktır.
Bu dönem sizin için e, ilişkilerde dönüşüm ve özgürleşme zamanına işaret ediyor. Ben kimim, karşımdakinden ne bekliyorum sorularına cevap arayacaksınız. Haziran ayı boyunca finansal paylaşımlar ve psikolojik derinlikler sizi test ediyor olacak. İletişim ve öğrenme alanlarında büyük açılımlar veya başlangıçlar var. Sosyal medyada buna dahil. Ailevi konular, taşınma, evle ilgili gündemler yükseliyor. Sosyal çevrenizdeki belirsizlikler, gelecekle ilgili hayalleri yeniden sorgulamanız gerekebilir. Kendinize yatırım yaparken sosyal destek arayışınızda da olabilirsiniz. Haziran ayı sizin için hem duygusal hem zihinsel bir yeniden yapılanma ayı olacak. Yeni seni inşa ediyorsunuz. Sabırla ve bilinçle ilerlemeniz gerekecek. Mutlu bir ay geçirmenizi dilerim ve Haziran ayının enerjilerinden güzellikle, kolaylıkla, olumlu bir şekilde faydalanmanız dileğiyle.